VZR Global Gayrimenkul'den ben Hayriye Veziroğlu. Herkese merhaba. VZR'ler anlatıyor da bugün gayrimenkullerin yukarı yöndeki hareketlerini konuşuyor olacağız. Banka faizlerinin aşağı yönde hareketlerinden doğan ve kredilere ulaşmayı sağlayan bu gelişmeler sonucunda gayrimenkul piyasasına talep artacağı için fiyatların yukarı yönde hareketinin kaçınılmaz olduğu uzmanlarca da öngörülüyor. Fiyatların artışındaki bir diğer etken ise inşaat maliyet birim fiyatlarının yukarı yöne doğru hareket etmesidir. Bugün geldiğimiz aşamada inşaat maliyet birim fiyatlarındaki artış %23'ü yakalamış durumda. Bu da konut fiyatlarındaki artışın en önemli etkenlerinden bir tanesidir. Maliyetlerin artışında arsa fiyatlarının artışı, işçilik giderlerinin artışı, malzeme fiyatlarının yükselişi ve dövizdeki artışı söz konusu edebiliriz. Özetlemek gerekirse önümüzdeki 3 aylık süreçte bir ev sahibi olma fikri şu anda en doğru yatırımlardan birisi olabilir. Eğer bununla ilgili kararsızlık ya da gecikme olursa 3 ayın sonunda 4 odalı bir evi 3 odalı olarak alabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.